Selam dostlar, Sirius Fitness kanalına hoş geldiniz. Bugün Körfez'in en muhteşem yoga hocası ile birlikteyiz. Karşınızda Derya Hoca. Nasılsın hocam?
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Çok iyiyim. Çok iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim efendim. Ben de iyiyim.
Hoş buldum. <laughs> Hem de çok hoş.
Bodozlama dalayım mı?
İstediğin gibi dalabilirsin.
Öğretmenim, yoga nedir?
Yoga evrensel olarak mı nedir bilmek istersin yoksa benim için mi nedir bilmek istersin?
Senin için.
Benim için yoga bir aşk. Gerçek bir aşk. Sonsuz bir havuz. Öğrenmesi hiç bitmeyen bir ders.
Ama tanımlar. <laughs> Çok derin girdik.
Evet, yoga bambaşka ya. Önce özünü keşfetmen için bir rehber. Yoganın tanımı bende çok.
Evrensel tanımı nedir?
Evrensel tanımı ise birleştiren, bütünleştiren, bir araya getiren anlamında.
Neyi?
Aslında şöyle, ruhu, bedeni ve zihni bir araya getirmek için kullanılan bir yöntem. Çok eskilere dayanan, 5000 yıllık bir tarihi olan bir öğreti aslında daha.
Nerenin öğretisi? Hindistan mı?
Hindistan'dan. İlk şeyleri Upanishadlara dayanıyor. Hindistan'dan daha öncesine, sonra çevrile çevrile zamanımıza kadar formunu bozmadan gelen en güzel şey. Değişmeden, yorum katılmadan olduğu gibi korunup gelen. Hem pratiği olsun hem öğretisi olsun.
Bu güzel bir bilgi.
Bozulmadan gelen. O mesela çok etkilemişti beni.
Peki bir soru soracağım.
Tamam.
Zaten soru sormak için buradasın desene. <laughs> Peki hocam bir soru sorayım.
Peki. Zor olmasın.
<laughs> Yoga bir din midir?
Yoga asla bir din değil. Yoga büyük bir felsefe aslında. Dinle karıştırıyor. Ya onda bir ibadet yok, bir dayatma yok. Tamamen her şey sana bağlı. Yani kendini, önce kendini ve özünü keşfetme adına çıktığım bir yolculuk. Asla bir din değil. Hani herkes din olarak adlandırmaya çalışıyor ya da kodlamaya çalışıyor, kirletmeye çalışıyor. O yüzden din değil, bir felsefe, büyük bir havuz. Din kirletiyor mantığım ya da söylemim yanlış anlaşılmasın. Dinin kirli olduğu için değil, toplum olarak din öğretisinin kirliymiş gibi lanse edildiği için bunu söylüyorum. Asla dinlere karşı değilim. Ama yoganın bir din olmadığını çok net deneyimlemiş bir insanım.
Yoganın pratik kısmı yani asanalar kısmı egzersiz yapılan yerlerde çok tercih ediliyor. Yoga aslında nerede yapılır?
Yoga her yerde yapılır. Yoga sabah kalktığında pijamalarınla da, işte halının üstünde de, orada burada, her şekilde, her koşulda yapabileceğin, bedenini rahatlatan, esneten ve bununla beraber hem güçlendiren, artı zihnini bu şekilde bir hizaya getirmeye çalışan ve zihin karmaşıklığını kurtarmana yardımcı olan, her yerde yapabileceğin, her yerde deneyimleyebileceğin bir akış diyebilirim ona. Biraz bu Hindistan'dan çıktıktan sonra işte kapitalist sistem, güzel kıyafetler, güzel matlarla bunu şekilciliğe sokmaya çalışmış ama bunun özü öyle bir şey değil. Yani havlunu serip üstünde, kumsalda, taşta, dağda, bayırda, odanda, istediğin her yerde yapabilirsin.
Her yerde.
Bunun bir kuralı yok. Yeter ki sen ol ve matın olsun. Bedenin, zihnin, sen ve matın, bu kadar.
Peki asana nedir?
Asana hareketler, hareketlerin adına yogada asana diyoruz.
Bir şeyi var mı bunun? Belirgin bir yeri?
Aslında hayvan arketiplerinden türemiş. Çünkü doğaya bakıp onların güçlü olduğu yanlarını alıp bunu pratik etmişler. Benim çözümlediğim nokta bu oldu. Pratik kısmı. Çünkü asanaların çoğu hayvan arketiplerinden gelmiş. İşte kobra, aşağı bakan köpek gibi.
Ha evet, isimleri de öyle. Sanskritçe neden isimler? Eski ismi mi bunlar?
Değişmeden gelmiş dedik ya başında.
Orijinal ismi o.
Orijinalini koruyan, evet, Sanskritçeden türemiş gelmiş, sonra çevrilmiş. İşte Türkçe'ye de, bütün dillere.
Peki branşlar? Yani mesela Yin Yoga, Hatha Yoga, Vinyasa.
Bedenin ihtiyacına göre ben türetildiğini düşünüyorum bunun. Şimdi esnekliği çok az olan bir insanın ve zihin esnekliği çok az olan bir insanın yin dediğimiz sakin ve uzun duruşlar gerektiren asananın üstünde uzun durduğumuz bir akış yin yoga. Orada zihnini de kırıyorsun, zihnin sıkışıklığını da uzatıyorsun ve kas grupların da sıkışmışsa onları da uzatıyorsun. O süreçte durabilmek, ona sabredebilmek hayattaki sabrını da arttıran bir pratik olduğu için kişiye göre pratikler üremiş ve türemiş.
Aslında egzersiz zihninde bir şeye çalışıyor, doğru mu? Asana burada bir araç gibi mi?
Yoga bir bütün, şöyle söyleyeyim, tek bir parça değil. Yogada asana var, yogada meditasyon var. Yoga derin bir havuz ona baktığında. Asanayı yaparken sabrı öğreniyorsun ve bedenini güçlendiriyorsun. En büyük yaradığı yer aslında bu.
Ama bir parçası sadece, minicik bir parçası. Asıl olan değil. Asıl olan orada bedenle beraber o sabrı öğrendiğinde zihnin de sabrı öğrenip güçlenip bunu hayatına geçirebilmen. Bir disiplin tamamen.
Disiplin. Yoga sadece sabır mı öğretir?
Hayır.
Ne öğretir?
Yoga kendi özünü görmeni öğretiyor. Ben de en çok bunu tecrübe ettirdi. O kadar kirli bilgilerle, öğretilerle doluyuz ki bize ait olmayan birçok şeyi bizimmiş gibi kodlarımızdan alıyoruz. Çok uzun ve derin bir konu bu tabii ki, şöyle yüzeysel bir geçmek gerekirken <laughs> imkanı yok onun sığması için.
Tamam, tek videoya sığmaz o, anladım.
Pratik ettikçe, pratik ettikçe farkındalığına vardığım bir sen olduğunu keşfediyorsun, bir özün olduğunu keşfediyorsun. Gerek meditasyonlarda, gerek asanalarda gerçekten ne istediğinin farkındalığına varıp gerçekten sana toplumun ne dayattığı, ailenin ne dayattığını temizleyip belki de daha farklı bir sen olarak devam ediyorsun yoluna gibi.
Değişim, dönüşüm.
Ve bitmeyen
Peki hocam, şu muydu? Hangisiydi?
mudralar, onların hepsinin farklı anlamları var. Bu da başka bir video <laughs> konusu.
Ya başını söyle bak, bir şeyler söyle.
Evet. Mudralar, enerji kanalları aslında parmak uçlarımızdan geçen ve
Tamam, o zaman bunu işleyeceğiz bir videoda.
tamam bunu işleyelim. Bunu burada çünkü birkaç cümleye sığdırabileceğim bir şey değil.
Tamam.
Bütün enerji kanalları parmak uçlarımızdan geçiyor. Ve biz nefes egzersizlerinde ya da meditasyonda hangi enerji kanalımızın tıkandığını bilip onu açmaya çalıştığımızda daha destek oluyor. Bir uyarı gibi düşün mudrayı. İşte iki parmak arası mesela Mala mudra dediğimiz enerji bedenin içinde kalsın, dönsün diye buradaki sinirleri uyandırıyor. Hepsinin bir anlamı var. Hiçbir şey böyle sadece om değil tabii ki.
Tamam, bunu konuşacağız. <laughs>
<laughs>
Om ne?
Om aslında A, U ve M kelimelerinin birleşmesi. Aum'un birleşip melodileşmesi diyorum ben ona. Evrenin dışarıdan dinlediğinde bir sesi var ve ses Aum olarak çıkıyor. Evren sesi. Sen onu çıkardığında, bütün beden titreşerek çıkardığında evrenle bütünleşiyorsun. Bir oluyorsun.
Wow.
Om aslında om.
Güzelmiş bu. Bunu bilmiyordum.
<laughs>
Beğendim bu bilgiyi. <laughs> Peki hocam, meditasyon tam olarak nedir?
Meditasyon da büyük bir havuzdur desem şimdi <laughs> çok ayrı.
Hepsi ayrı ayrı video konusu.
Ayrı ayrı, evet. Meditasyon sadece o da bir parçası. Meditasyon en zor olan parçası yoganın.
Neden?
Çünkü bir insanın sabit bir şekilde oturuyor olması ve kendiyle baş başa kalıyor olabilmesi en zor şey.
Sen normal hayatında bir karmaşanın ve koşturmanın içindeyken zihnin sürekli konuşuyor ve sen o zihnini duymuyorsun koşturmandan, telaşından. Ama meditasyona oturduğunda duymaya başlıyorsun. Zihin sana sürekli şu oyunları oynuyor. Bugün ne yapacağım? Neden burada oturuyorum? İşte gelecek planların, geçmiş kaygıların, şimdikiler, hepsini duymaya başlıyorsun ve orada oturamamaya başlıyorsun. Sıkılıyorsun artık, kıpırdanmalar başlıyor. O yüzden sabitliği yakalamak uzun bir süreç. Meditasyon uzun bir süreç. Orada duymamaya, sürekli konuşur, zihni susturma gibi bir şey asla yok. Daha az duyabilme gibi bir şey var. Meditasyon biraz bunu sağlıyor sana ve normal hayatında karşılaştığın sorunlar, olaylar ya da karşına çıkan her şeye biraz daha sakin bakmanı, bakış açını değiştirmeni sağlıyor. Anlık tepkiler değil de bir durup nefes almanı terbiye eden mucizevi bir şey. Ben de çok işe yaradı mesela.
Ben de istiyorum.
<laughs> Peki. <laughs> Deneyimleyelim beraber.
Olur.
Yönlendirmeli gideriz. Sonra kendi meditasyonunu oturmaya başlarsın. Bir kitaba dikkatini dağıtmadan oturup okuyabilmek ya da bir yemeği yaparken tamamen o yemeği düşünebilmek de meditasyondur. Tek bir yere odaklanmak, yani dikkatini tek bir yöne yöneltmek.
İnsan bunu yapabilir mi?
Pratik ettikçe evet. Benim görevim sadece rehber olabilmek, bana iyi gelen bilgiyi paylaşmak, ihtiyacı olan zaten gelip seni bulduğu için ona sadece ufak kapılar açmak, hangisinden geçmek yine onun kararı.
Bu videoda kısaca Derya Hoca'yı tanıdık diyelim. Bu arada Derya Hoca ile ilgili hiçbir şey sormadık. Yoga'yı sorduk ama kendisi baştan aşağı bence yoga olduğu için <laughs> yogayı sorduğumuzda Derya Hoca'ya merhaba sen kimsin diye sormuş olduk. Konuştuğumuz birçok konunun daha detaylı videolarını da çekiyor olacağız ve daha sonrasında da pratiklere başlayacağız. Takipte kalın.
Namaste.
Böyle değil miydi kız?
Ben zihnimden, evet.
Bu başka bir namaz. Bütün çakralarımla.
Namaste. <laughs>